Ya bu konuda çok kısa bir şey söyleyeceğim. E, borsaya karşı alerjisi olanlar sürekli altın övüp duruyor Türkiye'de. Özellikle bu Türkiye'de olan bir şey. Yani yurt dışında borsayı kötüleyip altını sürekli öven bir kitle yok. Tam tersine altını hiç almayan bir kitle var. E, burada aslında anlatmaya gerek yok. Ben TradingView'den aldım bu grafiği. Google'a yazsanız da aynı şey çıkıyor. bin dokuz yüz seksen bir yılında altın alan bir insan hiç para kazanamadığı gibi tam yirmi bir yıl boyunca para kaybediyor. iki bin ikiye kadar. Ee, daha sonra altın, ons altın sürekli artıyor. Eğer iki bin on iki yılında altının bir yatırım aracı olduğunu düşünüp altın alsaydınız yedi yıl boyunca para kaybediyordunuz. Bunları geçtim. bin dokuz yüz yetmiş sekizde altın alan bir insan ile iki bin yirmide altın alan bir insan aynı fiyattan altın alıyor. Ons altın bak-, olarak, dolar olarak baktığımız zaman. Yani dolar olarak neredeyse elli yıl boyunca hiç para kazanmadan elinde altın bulunduruyor. Bunu da yatırım aracı olarak göremeyiz. Yani bu açıdan baktığımız zaman bu bir yatırım tavsiyesi değil. Altın alın veya altın almayın değil. Yani Türkiye'de çarpık, çarpık bir bakış açısı var. Bunun çok farklı sosyokültürel nedenleri var. Yani bizim, e, dünyada ülkelerin borsası bin sekiz yüz elli yılında açılırken, bakın bin sekiz yüz elli yılında borsa açılıyor dünyadaki çoğu ülkede. Bizim borsamız bin dokuz yüz seksen altı yılında açıldı. bin dokuz yüz seksen dört yılında açıldı. Yani bin dokuz yüz seksen dörtte biz borsa açıp, e, borsayı borsa kültürüyle tanışıyoruz ama insanların bin sekiz yüz elli yılında borsası olduğu için tabii ki de bu iki ülkenin, iki farklı toplumun yatırıma bakış açısı farklı olacak. Yani ben burada altın alın veya altın almayın, işte borsa alın demek istemiyorum ama, e, bizim halkımızın borsayı sürekli kumar yeri olarak görüp borsa yatırım aracı olarak görmeyip altın alın demesi nedenlerinden bir tanesi bu kültürel nedenler. Altının bir yatırım aracı olup olmadığını aslında bu grafiğe bakan bir insan görebilir. Yani ben böyle bir yatırım aracını pek mantıklı bulmam, yatırım da yapmam ama isteyen altın almaya devam edebilir tabii ki. Altın yüzde iki artınca Türkiye'de şöyle bir şey oluyor. Altın aldım, gördün mü? İşte altın al, iyi ki altın aldım falan filan. Ee, ikinci el otomobiller yüzde sekiz artınca ya iyi ki de araba aldık. Keşke sen de araba alsaydın. İşte sana araba al demiştim zamanında gibi şeyler oluyor. Ama Borsa İstanbul yüzde yüz dokuz artınca kimse şey demiyor. Ya aslında borsadan hisse alarak iyi yaptın zamanında veya keşke ben de borsa alsaydım demiyor. Yani mesela Amerikan seçimleri oldu geçen. Tesla hissesi yüzde elli arttı değil mi arkadaşlar? Hiç şöyle bir, diyen birisini duydunuz mu çevrenizde? Ya keşke Trump seçilmeden önce Tesla alsaydım veya Amerikan borsasına girmek mantıklıymış diyen yok değil mi? Yani sürekli olarak altının yüzde iki artması, yüzde beş artması insanları sevindiriyor. İyi ki altın almışım, iyi ki altın aldım, güvenli bir liman, enflasyona karşı ezilmiyorum. Ama e, değişik sermaye gruplarının ve değişik hisselerin, değişik fonların artmasına karşı hiçbir zaman o fonu alsaydım daha iyiymiş. Yani keşke altın almasaydım demiyorlar. Türkiye'de böyle bir durum var. Altının güvenli liman olup olmadığı bence altının geçmişinde gayet gözüküyor.